Böyle yürüyebiliriz de. Evet abi. Ne diyorsun maçlar için?
Çok güzel. Her şey çok güzel.
Kaçıncı haftada olduğumuzu hatırlıyor musun abi?
Dört.
Dört hafta nasıl geçti abi?
Dört hafta nasıl geçti? Gayet güzel geçti. Çok skorlar birbirine çok yakın. Maçlar çok kaliteli. Herkes birbirine saygılı, sevgili. Hiçbir şekilde sıkıntımız yok çok şükür.
Başka bir şey var mı?
Yayın
Sizin.
Abi maçlar nasıl gidiyor?
İyidir abi, çok güzel.
Seni sormadım abi, maçları sordum.
Şimdi, sarı giyeyim hocam. Bakayım. Şey, ha.
Oluyormuş ondan sonra.
Sarı giyeyim.
Bilemem yani.
Abi maçlar diyorum.
Maçlar güzel abi.
Ha.
Hadi.
Hepsi güzel mi abi?
Hepsi güzel.
Canın sıkılıyormuş öyle söylüyorlar.
Yok abi.
Biraz da şu artistik bize bulaşsa ya.
Benim de canım sıkılsın.
Sıkılmıyor mu? Keyif alıyor musun?
Çok zevkli maç geçiyor maçlar.
Abi maçlar başlarken yetmiş beş kiloydun, şu an bayağı olmuşsun.
seksen beş oldu.
seksen beş mi oldun abi?
Duymasın.
yüz otuz beş oldum abi, yüz otuz beş.
Bir başka emektarın yanına doğru gidiyoruz. Abi neler söyleyeceksin?
Neyle ilgili abi?
Herhangi bir şeyle abi.
Vallahi sizleri çok seviyorum.
Maçlar nasıl gidiyor abi?
Maçlar güzel gidiyor vallahi, çok eğlenceli. Ee, biliyorsun eskiden e, sahaya geliyorduk, işte plan yapıyorduk. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Şimdi plan yapmıyoruz, geziyoruz. Arkadaşlar sağ olsunlar e, bu işi benimsediler. Her şey çok güzel gidiyor. Biz uğraşmıyoruz yani, mutluyuz.
Fotoğraf mı çekiyorsun abi?
Evet abi, fotoğraf çekiyorum öyle, canım sıkıldığı için fotoğraf çekiyorum.
Torpilli çekiyormuşsun öyle diyorlar.
Tabii se- seni çok çektim özellikle. İşte bakıyorum.
Abi ben dört haftadır hiç fotoğrafımı göremedim ama.
<laughs> Yok, bugüne mahsus söylüyorum ya, yok daha önce çekmedim. Öyle işte.
İyi bakalım.
Teşekkür ederim.
Daha önce hiç burada maç izledin mi?
Evet.
Keyifli oluyor mu? Kimi tutuyorsun peki?
Evet.
Var mı e, fair play, centilmenlik adına biz giyeriz diyen? Yoksa kura çektireceğiz. Çekelim. Tamam. Sıcak olmasa boş. Tamam. Yok, yok. Yok, arka taraf şey. Siz bir şey söyleyeceğim. Kaleyi de seçebilirsiniz. Onu da size bırakıyorum. Tamam, çünkü o kaleyi seçiyorum. Doğru mu?
Kaç dakika olduğunu söylemedim.
Mustafa Ersin Sungur, Turksat A Ş. Güzel bir maçtı. Hava güzel. Organizasyon çok güzel. Ee, biz kazandık ama biz tabii ki Ermenek'in kazanması için buradayız. Takımımızın kazanması önemli değil. Bu organizasyonu düzenleyenlerden çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi yine Ermenek kazandı diye düşünüyorum ben. Daha önce de biz kaybedip hep Ermenek'e kazandırdık. Bu sefer de öyle oldu. Gelenek bozulmadı. İnşallah bir galibiyet alırız ya sonuna kadar turnuvanın. Hayırlısı olsun bakalım.
Sağ ol abi.